Bugün ben haberlere çıktım mesela gazeteye. Benim eşim avukat. yedi aylık bebeğini ben ayrıldıktan sonra Denizli'ye götürüp iğneyle öldürüp oraya defnetti. Bunu, evet, bugün haberlere çıktı.
Eşiniz. Eski eşiniz.
Evet, her şu an hala nikahlıyım ben. Ev babası da eskiden daha önce savcıydı. Annesi din öğretmeni.
İsminiz nedir öncelikle?
Serkan.
Serkan Bey, isterseniz sırayla gidelim. Şimdi siz evlendiniz.
Evet.
Ee, severek mi evlendiniz, görücü usulü mü?
Eşim bana kaçarak geldi. Annesi din öğretmeni bu arada. Ondan sonra... E, Evet, annesi babası da eski savcı, emekli oldu.
Din öğretmeni. Tamam.
Çocuğu görememeye başladım. on yedi aile mahkemesine başvurdum. Çocuğuma zarar verebileceğiyle ilgili. Fakat eşim avukat, babasının eski savcı olmasından dolayı mahkeme ret verdi. Akabinde iki ay sonra biz çocuğun öldürüldüğünü öğrendik. Takip ettik. Denizli Asri Mezarlığı'nda bulundu çocuk. Bugün de gazetelere çıktı zaten.
Çocuk kaç aylıkken bu oldu?
altı ay yirmi gün bitmişti. yedi aylıktı. Sağlıklı olduğuna dair raporları var.
Annesinin var mıydı yani? Sağlıklı raporu var.
Tabii tabii hepsi var. Yani normalde bebekleri bir ayda bir muayeneye götürürsün. Ben ayda dört kere götürüyordum. Ben onun adını Beyazıt koymak istiyordum. Ee, kavgamız şundan başladı. Eşim çocuğun adını Deniz Gezmiş koymak istedi. Ben Beyazıt koymak istedim. Kabul etmedim onun ismini. Öylelikle bir tartışma başladı. Ben sağ görüşlüyüm, o sol görüşlü. Şöyle annesi bana bir gün...
Eşinizin çocuğunuza olan ilgisi ne durumdaydı?
Çocuk öldürülmeden bir ay önce Karşıyaka'da Yasemin Kafe'de otururken bana dedi ki e, ben dedim çocuğumu istiyorum. Çocuk olursa aranızdaki soy bağı bitmez. Ben e, bu çocuğu öldürürüm, kızı da alırım diye bana yüzüme söyledi. Ben de güldüm, yedi aylık çocuğu nasıl öldürürsün diye, ama bir ay sonra çocuk öldürüldü.
Vicdansızlar. Ben bunu söylüyorum, vicdansızlar. Soruyor vatandaşlarımız, evlilikler nasıl olmalı diyoruz. Nasıl eş seçilmeli diyoruz. Gençler eş seçerken neye dikkat etmeli diyoruz. Bazı vatandaşlarımız mesaj atıyorsunuz bana. Ya kardeşim, ülkenin bu kadar sorunu varken sen neden bu soruyu soruyorsun? Buyurun bakın, altı aylık bebek mezarda şu anda. Peki neler yaptınız? A- Anneyi daha gördünüz mü?
Yani anne bir e, para davası ile ilgili iki gün önce karşılaştık.
Nafaka mı?
Değil, başka bir icra dosyası ile ilgili kendine hediye olarak her tarafına dövme yaptırmış, tatiller vermiş çocuğu öldürdüğüne hediye olarak.
Artık özgürüm diye.
Ee, yani e, annenin çok umurunda değil. Çocuğu çünkü hastanede bırakıyorlar, kaçıyorlar. Hastane diyor ki çocuğunuzu almayacak mısınız? Tutanak var. Tutanakta diyor ki ben şehir dışındayım, ne yaparsanız yapın. Yani tıbbi atık olarak atabilirsiniz.
Ne iğnesi?
Bu e, yasak, Sağlık Bakanlığı'nın yasaklandığı Seylon diye bir iğne, onu da bulduk. Bu iğne aslında ülser ve mide ilacı. Fakat bunu ezerek rahimden şırıngayla zikrediyorsunuz. Çocuğun kalbini durduruyorsunuz ki kaldı benim çocuğumun kalbi dört saat durmamış. Durmadığı zaman, durmadığı için de sahte doğum sancısıyla öldürerek evet atmışlar yani. Evet. Ya anne olmak, insan olmak. Yani ben şu ülkenin bu ekonomisinde sağa solu geçtim. Biz birlik olamıyoruz. Biz birbirimizi sevemiyoruz. Affedemiyoruz. Ben konuşamayacağım.
Peygamber Efendimiz Cennet annelerin ayağının altındadır diye buyurdu. Ve Ebu Hüreyre'ye seslendi aslında özlemini. Çok özlüyorum dedi. Kimi diye sordu Ebu Hüreyre ve beni görmedikleri halde iman eden kardeşlerimi dedi. Görmeyi çok isterdim, onları çok özlüyorum. Peygamberimizin özlediği ümmet biz miyiz? Bu ümmet mi? Peygamberimizin bahsettiği anneler böyle anneler mi?
Üzerine bir parça kum atmışlar, oraya bırakmışlar çocuğu yani. yedi aylık bebek.
Çok zor bir röportaj geçirdim. Belki de iki iki buçuk yıldır Akit Medya grubunda çalışıyorum ve eee dört yüzden fazla bölüm yayınlandı. İlk defa bu kadar zorlandım bir röportaj yaparken. Aslında bir babanın feryadını dinledik. Bir annenin de nasıl olmaması gerektiğini dinledik.